Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sims üç Pets oynamaya devam ediyoruz. Ee, bölüme geçmeden önce tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum arkadaşlar. Sevdiklerimizle beraber, ailemizle beraber nice mutlu, huzurlu bayramlar dileğiyle arkadaşlar. Tekrardan bayramımızı kutluyorum. Tüm İslam alemine bu bayram e, bereketli, huzurlu, barış dolu ortamlar getirsin. E, artık bölümümüze geçebiliriz. Bir önceki bölümümüzde ne yapmıştık? Bir önceki bölümümüzde bizim e, tabii benim başıma büyük bir sorun gelmişti. Çünkü benim kayıt programım çok kötü çekmişti bölümü. Evet ve ben de onu yüklemek zorunda kaldım. Çünkü onda yüklemeliydim. Ve ondan sonra oyunum çöktü. Ee, çöktü tabii, ben kaydetmemiştim tabii. Kaydetmediğim için de her şeye gittim. Ve ben onların hepsini şu an telafi ettim. Yani zaten çok bir şey yapmamıştık aslında ama bu bölümde artık büyük ihtimalle bir yarışa katılırız diye düşünüyorum. Zaten şu an ikinci leveliz. Ee, iki P M'miş. Mesela şu an gitsek ne olur? Neyse biz yarın sabah gideriz. Şimdi şöyle yapacağım ben. Ee, bunlara uyku yok. Bunlara gerçekten uyku yok. Dur, pardon. Çünkü oyunum kapanıp kapanıp açıldığı için zaten Sims üçü biliyoruz, biliyoruz nasıl bir oyun olduğunu yazamadım. Şeyden de göremiyorum ki. Aa, yazamıyorum. Ee, F P S sayacından. Testing cheat enabled true. Tamamdır. Şuradan şöyle şunları yapalım ve ondan sonra gelip şunları okuyalım. Çünkü bunları okumalıyız yarışmalarda birinci olmamız için. Evet. Sen de onunla oynamak yerine koşman lazım canım benim. Ve şuradan yağmuru kapatmalıyız. Bunların hepsini zaten bir önceki bölümde yapmışım ama tabii ki kaydetmediğim için. Normal. Şu an üç leviye oldu. üç leviye. üç leviye bak. Seviye diyeceğim mi? Bak level'da seviye karışımı leviye. Bundan sonra da leviye. Herkes okusun. Aa, burada bizim atlama şeylerimiz de varmış. Bunları da kullanırız. Bu bildiğin çiftlik yani.
Hiç size kusura bakmayın ama sizi böyle zombi gibi çalıştıracağım. Çünkü seride hızlı ilerlememiz lazım. Vakit kaybı yok. Vakit kaybı yok. Şimdi biz bir de seninle hunting skill'imizi geliştirelim. Ne yapalım biliyor musun? Ee, Brandon sana eğitim versin. Ama neyse eğitim versin. Sen neredesin şimdi? Ee, çok sessiz de konuşamıyorum çünkü şu an gece. Aile bireylerimi rahatsız etmek istemem tabii ki. Ee, uyan bakalım. Ondan sonra Brandon sana gelsin şey yapsın. Ee, mesela Train to Hunt. Heh. Bunu mesela öğreteceğiz ki ondan sonra gidip kendi başımıza halledebilelim. Ariel sen koşturuyorsun değil mi? Aferin koştur. Koştur kuzu. Neyse bayağı yor-, şey olmuş. Yorulmuş. Ama çok azıcık daha çalışsaydı iyi olurdu. Şimdi Emma'cığım biz dört seviye olmuşuz, gayet iyi. Ee, yatmayalım. Hiç yatmaya gerek yok. Oku sen sabaha kadar kitabını. Ondan sonra biz başka bir şeyler yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Ee, şuradan şunu gelelim. Ne nasıl güzel bakıyor. Evin dekorasyonu berbat olsa da şöyle çeksek gayet güzel olur. Tamam.
Evie, Yubyo, Turbo, Yasuni, Uni, Wampno, Luna,
Kitty acıkmış. Gel bakalım şuradan sen yemeğini ye o zaman.
Nomad.
Social'ını falan arttıralım senin. Ee, bu ne? Hmm, carrots. From eating carrots diyor. Ee, şuradan gel tuz yala. Ne? I'm pretty satisfied now. I will lick that. I feel like later. Hmm. Kendisini şu an çok memnun hissediyormuş. Dolayısıyla onu yapmasına gerek yokmuş. Mineral tastik. <laughs> Fantastic mineral tastik. Şimdi o zaman biz Roxy'yi üçüncü seviye yaptığımıza göre artık Find a gem diyebiliriz. Find a metal diyebiliriz. O zaman şey yapabiliriz. Ee, sniff out collectible. Bu ne? Roxy needs a break from learning. New skill. Birazcık ara vermesi lazımmış. Ne yaptın ki? Gel o zaman şurada yat. Orada yerlerde yatmana gerek yok. Atımız bayağı yorgun, o uyusun. Ondan sonra Emma ne yapıyor? Emma ne yapsın? O ne yapsın?
Bizim bir tane şeyimiz vardı. Hmm. İksir gelmişti bize. Harika bir iksir. Neyse. Herkes kitap okuyor, harika. Sana kitap okuyorsun umarım, tamam. Level beş olmak üzereyiz. Hiç ata binmeden level beş olacağız. Bu da güzel bir şey. Ha, şu an saat yedi oldu. Ay, yemeklere bakar mısınız? Daha hiç mutfak tarafına gelmemiştik o. Şöyle koyalım şunları bari. Bu şeyin burada ne işi var gazetenin? Tamam. Ardından ne yapabiliriz? Artık biz yarışlara katılabiliriz. Yarışlara kat nereden katıldığını unuttum ben. Buradan mı katılıyordu? Buy horse değil. Next competition. Ha. beş P M. beş P M'de gerekiyormuş. Geliyormuş. O zaman beş P M'de geliriz biz de, Allah Allah. Riding kursuna da gelebiliriz aslında, biliyor musunuz? Tamam, beş P M'de geliriz biz. Festival alanı burası mı gerçekten? Festival alanı burasıymış. Hiç kimse yok. Sadece burada bir Sadece burada bir kedi var. Veya köpek. Köpeğe benziyor. Kediymiş. Merhaba. Merhaba, ben McGonagall. Tamam. Ee, beş P M'e kadar bekleyecek miyiz yani, sen ciddi misin? O zaman gel şuradan sen Train for Racing yap. Sonsuza kadar bunları yap. Yani yapmak zorundayız. Improve Racing Skill. Aman tam tıklayacaktım ona, neyse. Sen arttırıyor musun? Arttır arttır. Arttır, aferin size. Sen bir şeyler bulsaydın güzel olurdu aslında. Sniff out collectible diyelim. Uyuma. Yeter bu kadar uyudum. Valla dünyada kedi olmak varmış. Ne maması önünde, yedi önünde, yemediği arkasında, mis. Aslında bizim kamyonetimiz varmış. Yey. Aa, Gamze Öztürk'ün ben arabasını koymayı unuttum. Ne? Ciddi misin? Araba yok. Tabii ben oyunu, oyunum çöktüğü için kaydolmadan gitti hepsi. Ve bu üzücü bir durum. Nuzzle Rocks Camp. Emma Murphy. Artık bu bölümde gerçekten şey yapmak istiyorum. Bir yarışa girmek istiyorum.
Brandon'a da bir iş bulalım ya. Bir uğraş. Sims üçün o güzel aktiviteli eşyalarından bulabiliriz değil mi? Mesela sen domino oyna. Veya resim çiz. Veya sen cadı ol. Veya sen piyano çal. Evet, piyano çal. Nereye koyalım? Mutfağa koyalım. Hem de şuraya. Nereye koysak ki? Şuraya koyalım. Tamamdır. Şimdi o zaman gel play alone. Buldun mu bir şeyler? Evet. Yılan derisi bulmuşsun. Tebrikler. Neyse, bu da ilk. Sniff out collectible. Improve hunting skill. Tabii de geliştirebilirsin. Emma Murphy. Hadi saat beş olsun. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hiç e, zaten hani bizim bölümlerimiz yirmi dakika. Dolayısıyla hiç videonun dakikasından yemeyelim. E, saat beş P M olduğu zaman geleyim. Herkese tekrardan merhaba. E, ben birazcık gerçekten kafayı sıyırmış durumdayım. Saat şu an yedi. Tak, yani nedense oradan Brandon izliyordum ve bir baktım vakit geçmiş. Ha ha ha. Şuraya gel bakalım, right here. Bakalım hızlı gelebilecek misin? Vay, gayet hızlı geliyorlar. Tamam. Şuraya girelim. Enter. Evet, şuna giriyoruz. Ha, ilk defa buna gireceğiz. Evet. Beginner. Beginner'a gireceğiz. Tamam. Sen her şeyini aldın değil mi? Tamam. Bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Gireceğiz ama. Ne olacak acaba? Aa, ilk defa görüyorum ben bu ekranı. Şu an on ikinciyiz.
Shazuvumi, Jungaloo Zipanork, Roby Naribi, Robodow!
Dördüncü olduk. Take yes cash. Bence birinci oluruz.
Tek risk. Evet be, birinciyiz şu an. Evet. Hayır, birinci ol. Birinci, evet birinciyiz şu an. Ariel, Emma Murphy. Hadi ne olur birinciyiz. Birinciyiz, birinciyiz, evet. Harika, yarış bitmek üzere. Şu an kendimi Gazi koşusunda hissediyorum. Evet hadi. Gazi koşusu harika bir şeydir. Geçenlerde yapıldı zaten. Ve arkadaşlar kazandık. Ve altı yüz smile'ın kazandık arkadaşlar. Yes be. İşte bu be. Gel şuraya, biz, ben sizin bir şeyinizi çekeyim. Fotoğrafınızı çekeyim. Birinci olduk arkadaşlar. İşte bu be. Gerçekten bu. Mutlu oldum gerçekten şu an. Ve o olayı gerçekten çok güzel yapmışlar. Hani şu maçı izleme gibi olan şeyi. Her ne kadar birazcık hile gibi yapsak da tamamdır. Bence mükemmel oldu. Ne yapıyoruz şu an? Eve gidiyoruz. Eve kadar sürelim. Beraber right here. Çok mutluyum şu an. Tam artık inebilirsin. Ee, şunu da silelim. Hı. Yarış kazandık ya. Harika değil mi? Bence çok havalı bir durum. Şu an beş skilliz. Gel şuradan birazcık daha kitabını oku. Ondan sonra zaten ben bu Ariel'i satmam. Vallahi satmam. Çünkü hani orada satma diye bir seçenek çıkıyordu ya. Bu bizim böyle sonsuza kadar atımız olur ve bunlarla birinciliklerle, yani birinciliklere koşarız. <laughs> Kokuşmuş birazcık. Gidip birazdan fırçalarız onu. Neyse ya, şey yaparız. Ee, evet, level altı olur. Üçüncü kitaba geçebiliriz artık. Bu ne? Enter Beginner Cross Country Competition. Buna da katılırız. Sorun olmaz. Aa, şeylerimiz, kupamız. Kupamız. Bunu koymalıyız tabii ki. Kupalarımız için özel bir tane raf yapalım. Bunun bu düşürmeleri harika olmuş. Benim hiç aklıma kupa aldık mı diye gelmedi yani. Çok sessiz konuşmalıyım diyormuşum. Şaka yaptım. Yani ama eskisi gibi şey yapamayacağım.
Şöyle yapabiliriz. Böyle stand koyabiliriz aynen. Şöyle şundan koysak nasıl olur? Bak şimdi. Ee, heh. Şöyle yaparız. Nereye koysak ki? Girişe koyarız biz de. Değil mi? Şöyle şuraya löpürt diye koyalım mesela. Hı. Renginde güzel bir şeyler yaparsak şuradan şöyle copy paste yapalım. Tabi daha güzel ama. Hı. Şuradan da tahta yapalım. Wood. Tahta çok daha güzel gözüküyor bence. Tamam. O zaman şunu koyabiliriz artık. Nerede o? Ha. Koyulmuyor mu bu? Yani üzdün yani. O kadar uğraşmıştık. O zaman biz de bundan koyarız. Değil mi yani? Niye canını sıktın ya? Böyle bütün kupalarımızı koyacağız, biriktireceğiz arkadaşlar. Ay bu hiçbir yere konulmuyor. Kol kalsın şurada yani, ne, ne diyeyim o zaman. Allah Allah. Ne kadar uğraştırırlar beni. Çok iyi. Heh. Tamam o zaman şey yapalım. Sen de şu kitabını oku, ondan sonra bölüm bitirelim. Ben bu bölümleri arda arda çekiyorum. Aslında arda arda çekiyorum değil yani. Çekiyorum ondan sonra yüklüyorum. Şu anda saat beş oldu. Bir tane daha yarış kaldırabilir miyiz acaba? Ne dersiniz? Şey yokmuş daha. Yarış yokmuş. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Ee, bu bölümü de burada bitirelim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki Sims üç Pets oynuyoruz bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.